Herkese iyi günler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün kıyametle ilgili videomuzun üçüncü bölümünü inşallah e, yapmaya çalışacağız. Bu bölümde son olarak evrenin sonu kıyamet ile ilgili ayetleri inşallah sizlere arz etmeye çalışacağım. Birinci ayeti kerime Müzzemmil on dört. Kozmik evrenin sonu yaklaştığında, kıyamet geldiği gün yeryüzü ve dağlar sarsılır. Dağlar çöküntü ile akıp giden kum yığınına döner. Yevme tercuful ardu vel cibalu ve kânetil cibali kesîben mehile ayeti kerimesi. Tabi şimdi Arapçasını da okumak biraz e, videoyu uzatabilir. Bu nedenle ben mümkün mertebe ayet numaralarını vererek kendim Kur'an'ın anlam bütünlüğü içerisinde bundan önceki videolarda ele aldığım Es-Sa'a, Kıyame kavramlarını da göz önünde bulundurarak e, anlam vermeye ve anlamaya çalıştım. Biraz daha aslında bu ayeti kerimelerin anlaşılması için biraz daha e, öz Türkçe kullanmaya çaba gösterdim. Ne derece başarılı olduk sizin takdirlerinize bırakıyorum. İkinci ayeti kerimemiz Müzzemmil on yedi on sekiz şöyle devam ediyor. Kıyamet ile ilgili ayeti kerimemiz. Öyleyse gerçeği kabul etmeye yanaşmazsanız çocukların saçını ağartan o kozmik evrenin sonu yaklaşıp kıyamet geldiği gün kendinizi nasıl koruyacaksınız? Göklerin paramparça olacağı ve ardından da Allah'ın yeniden diriltme sözünün kesinlikle gerçekleşeceği gün, hakikati kabul etmeyenler, Allah'ın birliğini kabul etmeyenler, Allah'ı kabul etmeyenler, bu evren, bu kainat bizler rastgele olduk diyenler, herhangi bir tasarım veyahut da herhangi bir irade, güç, kuvvet, bilinçli bir irade yoktur diyenler. İşte Yüce Allah bunlara seslenerek, peki o kıyamet geldiği gün, bütün evren değişikliğe uğradığı gün, yeni bir boyuta girdiği gün ne olacak haliniz?
Ne yapacaksınız diyor ve burada dikkatleri bu dünyanın ve bu evrenin mutlaka bir gün değişeceğine dikkatlerimizi çekiyor. Tekvir bir ve altıncı surede ise kıyamet ile ilgili yüce kitabımız şöyle buyuruyor. Kozmik evrenin sonu yaklaştığında, kıyamet geldiği gün, güneş katlanıp dürüldüğünde, yıldızlar kararıp döküldüğünde, dağlar sallanıp yürütüldüğünde, gebe develer salı verildiğinde, vahşi hayvanlar toplanıp bir araya getirildiğinde, denizler kaynatıldığında diyor. Değerli arkadaşlar, burada da hemen parantez içinde şunu belirtelim. Burada sadece dünyada meydana gelecek değişikliklerden değil ya dünyanın dışındaki diğer gezegenler, yıldızlar ve diğer e, nebulalar, yani evrenin içerisinde dünyanın dışında var olan bütün diğer gezegenlerle, yıldızlarla ilgili de bilgi verilmekte. Hem dünyada hem dünya dışındaki diğer sistemlerde büyük bir değişikliğin olacağını bize bu ayeti kerimeler haber vermektedir. Yine Tekvir on bir, on iki, on üçüncü ayeti kerimelerde şöyle buyruluyor. Kozmik evrenin sonu yaklaştığında, kıyamet aşamasına gelindiği zaman, gökyüzü sıyrılıp alındığında, cehennem tutuşturulduğunda ve cennet yaklaştırıldığında. Bu müthiş bir ayeti kerime. Kozmik evreni oluşturan yıldızlar, gezegenler, nebulalar ve diğerleri bilimin de açıklamaya çalıştığı gibi gittikçe birbirinden uzaklaşmakta. Ayrıca kara delikler tarafından da yutulmaktadır. Bugün kara deliklerle ilgili çok ciddi gözlemler, deneyler ve bulgular önümüze seriliyor değerli arkadaşlar. Ayette kozmik evrenin büyük bir değişim geçireceği vurgulanmakta. Bu değişim aşamalarında da cennet ve cehennemin özelliklerinde değişim ve dönüşümün başlayacağına işaret edilmektedir. Yani cennet ve cehennem de belki de kozmik evrendeki bu değişimlerle birlikte cennet ve cehennem de yavaş yavaş meydana geliyor. Bir sistem içerisinde belki de meydana gelecek. Biz bu ayetleri bu şekilde anlamaya çalışıyoruz tabii ki. Değerli arkadaşlar, bu ayete göre şu değerlendirmeyi yapmamız mümkündür. Kozmik evrenin işleyiş ve değişimiyle cehennem ve cennet sistemi birbirini etkileyen, tetikleyen sistem içinde hareket etmektedir diyebiliriz. Bu da bir kenarda dursun ve bunu da inşallah daha ileriki zamanlarda bilim geliştikçe belki de daha iyi anlayacağız. Fecir yirmi bir yirmi ikinci ayeti kerimede ise şöyle buyruluyor. Kozmik evrenin sonu yaklaştığında, Kıyamet geldiği gün yeryüzü parça parça döküldüğü, Rabbinin emri geldiği ve melekler saf saf dizildiği zaman her şey ortaya çıkacaktır. Burada da hem yeryüzüne hem diğer değişikliklere ama özellikle yeryüzündeki değişikliklere işaret etmekte, yeryüzünün parça parça olacağını bizlere haber vermektedir. Zaten bugün deprem bilgi de, bilgisi de, bilimi de bizlere ne diyor? Yer altındaki veyahut da e, bu toprak parçalarının, kaya parçalarının, e, kıtaların e, sürekli e, birbirini tetiklediği, e, birbirini ittiği ve kıtaların sürekli hareket altında olduğunu bizlere haber vermektedir. Depremde zaten buna benzer olaylardan veyahut da buna benzer sistemlerden, bu doğal süreçlerden meydana geliyordur. Tabii bu da ayrı bir konu. Yine deprem benim uzmanlık alanım değil. Bu konuda da derin bir bilgim yok. Fakat yeryüzünün parça parça döküleceği ile ilgili ayeti kerimenin çok dikkat çekici olduğunu düşünüyorum. Ee, kara parçalarının sürekli denizde yüzer gibi hareket ettiğini hepimiz biliyoruz. Ee, bu nedenle demek ki kıyamete yakın bir şekilde bu kara parçaları, işte e, deprem kuşakları, o fay hatları dediğimiz bu hatların, bu kıtaların çok daha yoğun bir şekilde birbirini e, tetikleyeceğini ve bunlarda da büyük değişimlik, değişiklikler olacağını bizlere bu ayeti kerime gösteriyor ve zaten içinde bulunduğumuz şu süreçte, şu zaman diliminde de bu konuyu daha iyi anlıyoruz. Çünkü depremle ilgili özellikle herhangi bir olay olduğu zaman ne yapıyoruz? Televizyonların başına koşuyoruz ve bu konudaki uzman kişileri, bu konuda yetkili kişileri dinliyor ve bilgimizi arttırıyoruz. İyi kötü yani herkesin zaten yeryüzü oluşumu, kara parçaları, fay hatları, bütün bunlarla ilgili iyi kötü bilgimiz var. Değerli arkadaşlar, diğer bir ayeti kerime. Yaklaşan o saat yaklaştı. Kozmik evrenin sonu yaklaştığında kıyamet gününün aşamaları ve vakti Allah'ın planladığı yasalara göre işlemektedir. Bu nedenledir ki bu sistemin tüm aşamalarını Allah'tan başka bir güç açığa çıkaramaz. Burada da Allah'ın koyduğu yasaların mutlaka işleyeceğine ve işlediğine işaret etmektedir. Necm suresi elli yedinci ayeti kerimede. Buruç ikide ise şöyle buyruluyor. Gerçekleşeceğine dair söz verilen kozmik evrenin sonu yaklaştığında kıyametin geleceği o evreye andolsun ki, burada da Allah kıyamete Ve o gerçekleşecek olan güne e, ne yapmış? And içmiş. Arapçası vel yevmil mev'ud, vaat edilen gün. Yani bu kozmik evrendeki yasalar mutlaka işleyecek. Dönüş yok. Bu bir yasa zaten. Bilim insanları da böyle diyor. Bundan önceki videolarımızda da evrenin sonu ile ilgili senaryoları burada arz etmiştik. Değerli arkadaşlar, diğer ayeti kerime Kari'a bir ve beş. El Kari'atu mel Kari'a diye bildiğimiz ve okuduğumuz surede de bir ve beşinci ayetlerde şöyle buyruluyor. Evrendeki düzenin bozularak yıldızların, gezegenlerin çarpışacağı kozmik evrenin o sonu yaklaştığında, kıyametin geldiği o aşamada kalplere korku salan o müthiş gürültü olduğu zaman ne dehşetli bir çarpma, ne korkunç bir çarpışma olacak. Bu çarpma ve çarpışma ile ilgili bizden başka seni bilgilendiren var mı? Ne dehşetli bir çarpma, ne korkunç bir çarpışma. Bu süreçte insanlar ateşe koşan kelebekler misali pervaneler gibi olur. Dağlar da atılmış yün gibi olur buyruluyor. Burada da kıyametin o son aşamasında, yani evrenin düzeninin bozulduğu o son aşamada hem dünya dışında hem dünyada meydana gelebilecek değişikliklere Rabbimiz dikkatlerimizi çekiyor. Değerli arkadaşlar, Kıyame altı ve dokuzuncu ayeti kerimede şöyle buyruluyor. Mahşerin duruşma gününe inanmayan insan alaylı bir şekilde yeniden dirilip ayağa kalkarak mahşerin duruşmasında hazır olacağımız gün ne zamanmış? Alay geçiyorlar. Allah Allah, varmış mı öyle bir gün? Varmış mı öyle bir süreç? Öyle bir gün mü var ki diye sorarlar. Yeniden dirilerek mahşerde hazır olacağınız o evre, o kıyamet nasıl olacak? Göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneşle ay bir araya getirildiği, kozmik evrenin sonu yaklaştığında, kıyamet koptuktan sonra gerçekleşecek olan bir evredir o evre. O evreler gelince bu soruyu soranlar nasıl gerçek olduğunu mutlaka görecekler. Tabii ki nasıl görecekler? Adam ölmüş milyarlarca yıl önce, bu evreyi nasıl görecek? Biliyoruz ki bu evreyle birlikte yeniden diriliş dediğimiz o sahneler gerçekleşecek. Tabii ki o yeniden diriliş aşamasında işte o güne inanmayanlar o günün nasıl gerçekleştiğine de şahit olacaklar yeniden dirildikleri zaman. Mürselat yedi ile onuncu ayeti kerimede şöyle buyruluyor.
Yıldızların ışığı söndüğü, gökler yarıldığı, dağlar ufalanıp savrulmaya başladığı evrede, şüpheye yer bırakmayacak bir kesinlikte size bildirilen bu kıyamet, kozmik evrenin sonu mutlaka ve mutlaka gerçekleşecektir. Kamer ve bir, Kamer bir ve ikinci ayette ise şöyle buyruluyor. Kozmik evrenin sonu yaklaştığında kıyamet evresi gittikçe yaklaşmaktadır. Yani bu süreç başladı, devam ediyor. Evrenin bu doğal yasaları sürekli değişim, dönüşüm şeklinde zaten devam ediyor. Ama bu devam eden süreçte mutlaka ve mutlaka ay yarılacak. Onlar da bu oluşumu o anda yaşayanlar görecekler. Fakat ayet-i kerimenin esas söylemek istediği şu, direktmen orijinalini bir tekrar edelim. Evrenin sonu gittikçe yaklaşmaktadır. İktarabeti sa'a diyor. Sa'yı açıklamıştık. İktarabeti sa'a. O saat gittikçe yaklaşmakta. Evrenin sonu gittikçe yaklaşmakta. Evrendeki o büyük değişim başlasa ve ay da ikiye yarılsa, bu Kur'an'ın indiği dönemdeki Allah'ın yüceliğini, birliğini, yeniden dirilişi, kıyameti inkar edenler, böyle bir şeyi akıl dışı, mantık dışı görenler, o ana şahit olsalar, gözleriyle kıyametin koptuğunu, bu süreçleri görseler, buna şahit olsalar, yine de şöyle derler. Bu bir büyü, devam eden gelen, devam ede gelen, daha önce de olan bir büyü, bir sihir diyerek yine de o anı anlamazlar. Yine de Allah'ın böyle bir sanatının, Allah'ın evrenle ilgili bu planının, bu yasasının olmadığını ileri sürerler ve bu anın Allah'ın gücünün, kuvvetinin olduğunu yine de inkar ederler buyuruyor Kamer suresi. Tabi bu Kamer suresi bundan önce de değindim. Peygamber Efendimizin mucizesi olarak gösterilir. Ayı ikiye yarıldığı, e, yarıldığı iddia edilir. Böyle bir şeyin kesinlikle İslam dininde olmadığını buradan bir kez daha ifade edelim. Bu Kamer suresi neyi anlatıyor? Kıyamet yaklaşsa, ay ikiye yarılsa, kozmik evrendeki bu değişimi o kafirler, inkar edenler görse yine de bu bir büyüdür, sihirdir derler. Ayet bu. Peygamber yardı, yaptı, şöyle yaptı, Mekke'ye düşürdü, avucunu aldı. Böyle saçmalıklar olmaz. Allah'ın yasasına da aykırıdır bu değerli arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, aykırıdır. Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde Allah'ın isim, sıfat ve bu evrene koyduğu işte sünnetullah, fıtratullah dediğimiz Allah'ın bu toplum düzenine ve tabii ki e, doğa düzenine koyduğu temel yasalar işliyor ve Allah diyor ki ben bu yasaların, koyduğum yasaların dışına çıkmam diyor. Bu aykırıdır. Evet, bu nedenle değerli kardeşlerim bu ayeti kerimeyi doğru anlamamız gerekiyor Kuran çerçevesinde. Kamer kırk altı ile bitirelim. Çok uzatmayalım. İnşallah kıyamet ile ilgili ayetleri bundan sonra bir video daha yapar. Orada tamamlamaya çalışırız. Kıyametle ilgili ne kadar ayeti kerime varsa iniş sırasına göre ben üzerinde üç dört yıl çalıştım. Baştan sona bütün bu ayetleri e, ne yaptım? İnceledim ve bu şekilde sistematik bir şekilde e, bir araya getirerek sizlere anlatmaya çaba gösteriyorum. Kamer kırk altı. Düşündüğünüzün aksine şüpheye yer bırakmayacak bir kesinlikte size bildirilen bu kıyamet, kozmik evrenin sonu yaklaştığında göreceksiniz ki bu aşama daha belalı, daha acı, daha şiddetli geçecektir. Yani tahmin ettiğinizden öte bir değişim ve dönüşüm olacaktır. Zaten başka bir ayeti kerimede de Allah şöyle buyuruyor. O kıyamet geldiği zaman, yerler gökler birbirine çarptığı zaman bu kıyamet saati göklere ağır gelir. Göklere ağır geldi buyuruyor. Bu nedenle evrendeki bu büyük çöküşün, büyük çarpışmanın ne kadar dehşetli ve şiddetli olduğunu Yüce Rabbimiz bizlere gösteriyor. Bizlere bu fırsatı verdiği için Yüce Rabbime hamd ediyor ve Kur'an'ı özellikle sizlere sunmaya çalıştığım bu kıyamet ile ilgili ayetleri doğru anlamayı cümlemize Rabbim nasip eylesin. Herkese saygılar, sevgiler. Bundan sonraki son videoda kıyametle ilgili kalan diğer ayetleri anlamaya çalışmak ümidiyle saygılar, sevgiler sunuyorum herkese.